Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle perspektifle alakalı bir resim yapacağız. Cetvel kullanmayacağım. Kağıt ve kalemin olması yeterli. Ufuk çizgimizi çiziyoruz ilk önce. Ufuk noktamız. Bu noktaya doğru giden her şey küçülecek, kısalacak. Noktadan uzaklaşan her şey büyüyecek şekilde yapacağız. Perspektifin kuralı bu. Noktaya doğru çizmiş olduğumuz çizgiler nokta halinde olmuş oluyor. Uzaklaştıkça genişlemiş oluyor. Planlı bir şekilde çiziyoruz. Telgraf direkleri çiziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi noktaya doğru bir küçülme var. Bize doğru ise büyüme var. Noktadan uzaklaştıkça büyüme var. İç içe geçmiş gibi duracak şimdi. Halbuki hepsinin arasındaki mesafe eşit. Fakat uzaklaşan her şey bu şekilde görünür. Resim yaparken de perspektif kurallarına uyduğumuz zaman resmimiz daha etkileyici oluyor. Daha boyut kazandırmış oluyoruz. Tellerini ekliyoruz. Teller de yine dediğim gibi bize doğru geniş, bizden uzaklaştıkça, noktaya doğru yaklaştıkça küçülmüş oluyor, iç içe geçmiş oluyor. Tonlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Tonlamada koyudan açığa doğru gidiyoruz. Kara kalemde olduğu gibi her zaman koyudan açığa doğru ya da açıktan koyuya doğru. Yani illaki bir taraf açık bir taraf koyu olmak zorunda.
Dağlarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Kenar tonlamalarından başlıyoruz. Yol kenarından. Kolay, herkesin yapabileceği bir resim. Yola yatay çizgiler çiziyoruz. Yatay ve dikey. Bakın yola şu an ben taş döşüyorum. Taş bizden uzaklaştıkça küçülüyor. Bize yakın olan taş büyük. Ağaç çiziyoruz. Sağ tarafta ağacı yaparken de yine aynı şekilde ilk resme başladığımız zaman çizmiş olduğumuz çizgiyi baz alıyoruz. Büyüklüğünü. O büyüklüğü geçmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Bakın ağacı. Arka plandaki ağaç yine ufka yakın olduğu için birazcık daha küçük. Ön plandaki büyük. İşte çizmiş olduğum çizgileri siliyorum. Kafalar karışmasın diye. Ağacı gölgelendirme yaparken de dolu dolu görünsün diye yuvarlak yuvarlak e, tonlama yapıyoruz. Çemberler yaparaktan ilerliyoruz. Biraz hacim katmak amaçlı. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Hem pratik oluyor. Ağacın alt tarafları aç, koyu, üst tarafları daha açık oluyor.
Koyudan açığa doğru gidiyoruz. Yine yol kenarına otlar yapıyoruz. Dağları netleştiriyoruz arkadaşlar. Bulutlarda da yine aynı şekilde ufuk noktasına doğru gittikçe küçülen bulutlar, ufuk noktasından uzaklaştıkça ise genişleyen bulutlar. Gördüğünüz gibi bulutlarda dahi perspektife dikkat ederekten yapıyoruz. Eğer bu, bu şekilde yaparsak resmimize bir boyut kazandırmış oluruz. Zaten hemen ortaya çıktığı fark ettiyseniz. Kulak çöpüyle arkadaşlar şu an yapmış olduğum tonlamanın üzerinden geçiyorum. Birazcık daha soft olması için. Evet, resmimiz bu şekilde ilerliyor. Siz daha farklı e, objeler, nesneler ekleyebilirsiniz. Ev ekleyebilirsiniz. Kuru boya ile renklendirebilirsiniz arkadaşlar.
Kanalımızı ve videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Paylaşımlarımızdan haberdar olmak amaçlı. Bakın ön tarafta, en ön tarafta olan taş daha büyük. Çünkü bize daha yakın. Uzaklaştıkça küçülüyor. Ağacın dibine yapmış olduğum otlar dahi büyük. İlerisinde olan e, otlar ise küçük. Resmimizin üzerinden tekrardan kalemle bazı yerlerde üzerinden geçtim. Silgi ile çizgileri siliyorum net olması açısından. Resmi bu şekilde arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi. Hoşça kalın.